Babam gözünü açarsa onu vurduğun için seni de beni de yaşatmaz. Allah kahretsin.
Ya sakin olsana sen. Çok fazla dikkat çekiyorsun.
Seni kimsenin görmediğine emin misin?
Hayır dedim. Bizden başka kimse yoktu.
Ben asıl Gonca'dan şüpheleniyorum. İkiniz de aynı saatlerde girdiniz eve.
Ya sen bana güvenmiyor musun? Bizden başka kimse yok dedim. Kasma artık bu kadar. Hem ben seni ne zaman yarı yolda bıraktım ha? Sen benden Necdet'i vurmamı istedin. Ben ne yaptım? Dayandım kapısına vurdum onu. Sırf senin için. Gerisini düşünme artık. Rahat ol.
Siz Necdet Bey'in kızı mısınız?
Evet, benim.
Bunlar babanızı vuran şüphelilerin robot resimleri.
Siz bu kişilerden herhangi birini tanıyor musunuz?
Babanızın yanında veya çevresinde hiç gördünüz mü?
Babamı bunlar mı vurmuş?
O saatlerde evin civarında görüldüklerine dair tanıklar var.
Öyle mi?
Arzu Hanım, bu adamlar size tanıdık geliyor mu?
Hayır.
İyi bakın lütfen. Sizin vereceğiniz bilgiler soruşturmanın geleceği açısından çok önemli.
Arzu Hanım.
Hayır. Bunları daha önce görmedim. Hiçbirini tanımıyorum.
Peki Arzu Hanım, şimdilik yeterli. Gerekirse daha sonra yeniden bilginize başvurabiliriz.
Tamam, ne zaman isterseniz.
Tekrardan geçmiş olsun.
Sağ olun. Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ya Arzu sinirlenme ben. Ben vallahi sana söyleyecektim ya.
Neyi söyleyecektin ya, neyi söyleyecektin? Yalancısın. Düzenbazsın. Ama aptallık bende, ben sana güvendim.
Ya kızım yeter. Ne fark eder? Ha ben ha başkası. İstediğin oldu işte.
Gerizekalı. Bir de karşıma geçmiş yalan söylüyorsun. Yok şöyle şöyle yapmış da yok böyle böyle yapmış. Ben sana bir daha güvenir miyim ha? Bir daha güvenir miyim ben sana?
Ya Arzu sinirlenme artık ya. Ben düşündüm ki senle ben daha yakın, daha samimi.
Kes sesini.